Hiç kuşkusuz en çok dinlediğimiz sorunların başında kıskançlık ve aldatma korkusu geliyor, aldatılma korkusu geliyor. Ancak bu bir paranoyaya dönüşebilir, aman dikkat. Çünkü günümüzün yoğun etkileşiminde, bugün bir sosyal medyaya girdiğinizde bir anda onlarca, yüzlerce insanla etkileşim halinde bulunabiliyoruz. Ve günlük hayatın içinde birey olarak farklı sosyal aktivitelerde yer alabiliyoruz. Önemli olan şey şu: İlişkilerinizi kıskançlıkla, ilişkilerinizi aldatılma paranoyasıyla kirletmeyin. Ki aldatmayı nereden başlatacağız? Örneğin sosyal mecrada birisiyle arkadaş olması eşimin, partnerimin bir probleme dönüşüyorsa eğer veya telefonum çaldığında o anda açmadıysam ve telefon açılmadığı için bir soruna dönüşüyorsa, birbirimize karşı sürekli bir güvensizlik varsa biz ne yapıyoruz? Bu ilişkide nasıl biz kendimizi ifade edeceğiz? Biz nasıl güzel şeyleri paylaşabileceğiz? Aslında bu bir zehir ve biraz da medyanın, sosyal mecraların bize dayattığı bir zehir. Sizin ilişkiniz bunlardan muaf olabilir. Kaldı ki düşünmek, bu endişeyi taşımak, kontrol etmeye çalışmak, bir şeyleri engellemek de bir çözüm değil. En güzel çözüm kendi hayatımızda, ilişkimizde biz neleri paylaşıyoruz? İki taraf için de ilişkilerimizde aradıklarımızı bulabiliyor muyuz? Bunu şeffaf bir şekilde paylaşıp isteklerimizi, sorunlarımızı partnerlerimizle paylaşabiliyor muyuz? Bu değerli. Siz sevginize, aşkınıza, birlikteliğinize, ailenize yoğunlaşın. Kıskançlık bir yere kadar elbette kıskanırız sevdiklerimizi. Ama dozaj yükseldiğinde, artık gittiği yerden kıyafetine, kimle konuştuğuna, ne söylediğine, her hareketine, mesela bir alıntı yapayım, telefonu ters koymak, hemen aman telefonu niye ters koyuyorsun? Veya telefona şifre koymak, aman birisi de var benim mesajlarını okumamı istemiyor mu? Kaldı ki iki tarafında kendi özel hayatı var zaten. Kendi hayallerimiz, kendi özel hayatımızın olması bir başka <laughs> insanla beraber olacağımızın yolunu açacak diye bir şey yok. Unutmayın ki bu korku, bu endişe aslında kendimizle ilgili. Benim özgüvenim ne kadar yerlerdeyse, ben ne kadar kendimi değersiz, iyi hissetmiyorsam o kadar çok kıskanmaya, o kadar çok kaybetme korkusunu beslemeye başlıyorum. Yoğunlaşacağımız şey birbirimizle neler paylaştığımız. Öbür türlüsü zihnimiz onlarca senaryo yazabilir ve bu sadece bizim ilişkimizin altını kazar, çökmesine sebep olur. Sevdiklerinize sıkı sıkı sarılın ve bu sözcükleri, bu endişeleri ilişkinize sokup ilişkinizi kirletmeyin.